Evet, Mars konusundaki ileriye dön, e, dönük, kısa vadeli ileriye dönük e, teşebbüs, teşebbüs değil, teklifleri irdeliyoruz. Fin ve Rus ortaklığıyla Mars Metnet konsepti e, varmış. Bu Mars'ın üzerinde meteorolojik meteorolojik tetkiklerde bulunacak küçük ebatlı ama çok sayıda bir e, meteorolojik istasyon ağını kurma ve bununla e, Mars gezegeninin atmosferik yapısının e, geniş bir ağ tarzında yapılandırılan bu istasyonlarla ölçülmesi ve tetkik edilmesi amaçlanıyormuş. Bunun yanı sıra fizik konusunda ve meteoroloji konusunda tetkiklerde bulunacakmış. Ve e, bu Phobos Grunt adlı misyonun e, sırtında adeta <clears throat> taşınacak bir e, navlun olarak düşünülmüş. Ve e, bu iki bin on altı ve iki bin yirmi senelerine senelerinde rampadan çıkarılmak üzere e, teklif edilmiş ve ExoMars tabir edilen uzay aracının navlunda olacakmış. Bir başka e, tas-, tasarı The Mars Grunt e, tabir edilen e, Rusya'nın bir teşebbüsü olup Mars'tan yerküreye e, bir toprak numunesini getirmeyi amaçlıyormuş. Bir diğer tasarım Avrupa Birliği Uzay Ajansı ile e, NASA e, heyetlerinin müşterek bir tasarımıymış. A three-launch architecture concept for a Mars sample return which uses a rover to catch small samples, a Mars ascent stage to send it into orbit, and an orbiter to rendezvous with it above Mars and take it to Earth. Solar electric propulsion could allow a one launch sample return instead of three.
Şimdi e, Avrupa Uzay Ajansı ile e, NASA e, teşkilatının müşterek bir tasarımı olan bu projede amaç Mars'tan alınacak toprak numunesini yerküreye getirmeye getirmede üç safhalı bir e, yönteme başvuruyormuş. Şimdi birinci safhada e, bir Mars traktörünün e, çeşitli haznelerine veya silindirik e, cisim mahiyetindeki haznelerine aldığı e, ufak miktarlarda numune mühürlenecekmiş. Ki bu yapıldı. Yapıldı. Perseverance yaptı bunu. İkinci safhada Mars'ın e, zemine indirilmiş bir uzay aracı e, bir de Mars'ın zeminden kalkışı icra edebilir bir manevrayı yaparak, tabi evvela bu e, mühürlenmiş vaziyette duran e, silindirik numune e, haznelerini bünyesine aldıktan sonra Mars'ın e, zemininden e, bir kalkış manevrasını icra edecekmiş. Ve bu e, Mars'ın zemindeki numune silindirlerini e, Mars'ın yörünge seviyesine çıkaracakmış bu cihaz. Ve yörüngede, Mars'ın yörüngesinde e, devir eden bir suni peyk ile bu e, Mars'tan kalkış cihazı kenetlenerek bu numuneler e, yer küreye getirilmek üzere e, o, o yörüngeden yapılacak bir e, manevra ile Trans Earth Orbit Maneuver herhalde diyebiliriz ona. Şimdi e, Mars'ın yörüngesinden yörüngesinde devran ederken bu e, kenetlenmiş herhalde cihaz bu içinde Mars numunelerini e, barındırdığı haliyle bir manevrayla dünya yörüngesine, yani dünya rotasına doğru yönlendirilecek ve e, nihayetinde bu şeyler dünyaya getirilecekmiş.
Ve bilginler bu mühürlenmiş e, numune silindirlerini açıp laboratuvarlarda tetkik edecek ve böylece ilk defa olarak Mars'ın e, Mars'tan bazı maddi malzemenin dünyadaki e, laboratuvarlarda tahlil ve tetkik edilmesi ve bununla çok önemli bazı bilimsel e, bulguların anlaşılması mümkün olacakmış. Şimdi bu üç veya dört safhalı olarak düşünülmüş bu. Bir safhası da belki de bunların doğrudan doğruya e, yerküredeki bir okyanusa indirilmesi değil de e, yerkürenin yörüngesindeki bir e, uzay istasyonuna veya bir suni peykle birleşerek oradan bir aktarım olabilir. üç veya dört safhalı olarak düşünülüyormuş. Bu ilginç bir program. Şimdi henüz oraya e, mürettebatlı bir sefer yapılmaksızın dahi tamamen bugün e, bilinen teknik hünerlerle bunları e, bir araya getirmek suretiyle karmaşık safhalı bir programla e, oraya adam göndermeksizin amiyane tabirle e, numuneyi dünyaya getirmek gibi bir e, bilimsel maksat güdülmüş. Şimdi bu e, önümüzdeki e, dönemin e, herhalde önemli gündemlerinden biri olabilir. Çünkü Ay'dan pek çok numunenin bu Apollo programıyla getirildiğini biliyoruz ama e, onun haricinde e, Mars'tan e, bu doğrudan doğruya bir numune henüz alınamadı. Lakin bazı e, şeylerde e, gök taşlarında, gök taşları koleksiyonu içerisinde bazı taşlar varmış ki bunlar e, Mars'a isabet etmiş gök taşlarının ivmelendirdiği Mars parçalarının e, darbenin neticesinde fırlayarak Mars'ın yörüngesine ve ötesine geçip fezaya çıkıp dünyaya e, düşmüş bazı taşlar olduğu zannediliyormuş. Ama e, bu e, hipotez vari ve farazi şeyler olup bu kati bir bilgi mahiyetinde değilmiş. Böyle bir e, dinamikle bunların dünyaya geldiği düşünülüyormuş. Ama e, netice itibariyle milyonlarca yıl önce olmuş ve hasbelkader bulunmuş, arızi olarak olmuş. Bu olay başka bir olaydır. Bir, bir bilimsel misyonla oraya giderek veya oraya uzaktan kumandalı, kumandayla idare edilen bir sistemleri işleterek tespit edilmiş bir bölgeden belli özellikteki numuneyi almak ve bunu iradi olarak günümüzdeki şartlarda yapmak başka bir şeydir herhalde.
Bir başka tasarı The Mars Scout Programs S C I M would involve a probe grazing the upper atmosphere of Mars to collect dust and air for return to Earth. Mars e, izcisi programı denilen program, Mars'ın atmosferinin e, yüksek irtifalı tabakalarına girerek oradan bir sondayla e, oradan hareket etmek suretiyle sondanın sondanın haznelerine o tabakalarda mevcut Mars tozunu ihata ederek almak ve bununla toplanan e, toz ve zerrecikleri e, mühürleyerek e, uzay aracının bir haznesine alıp bunları dünyaya getirme fikri de ortaya atılmış. E, Japon Uzay Ajansı'nın e, bir projesi olarak Melos tabir edilen e, bir Ay trak, Ay diyorum, Mars traktörünün e, Mars'ın üzerinde e, yürütülerek hayatın e, kalıntılarının biyo imza tabir edilen e, antik hayat bakiyelerinin e, aranacağı bir misyonu varmış Japon Uzay Ajansı'nın. Other future mission concepts include polar probes, Martian aircraft, and a network of small meteorological stations. Long-term areas of study may include Martian lava tubes, resource utilization, and electronic charge carriers in rocks. Micro-missions are another possibility, such as piggybacking a small spacecraft on Ariane five rocket and using a lunar gravity assist to get to Mars.
Bunun haricinde diyor e, istikbalde e, Mars'a yapılması e, düşünülen bazı konseptler şunlardır diyor. E, Mars'ın kutup bölgelerine indirilmesi düşünülen e, sondalar, e, Mars Mars'ta işleyecek bir e, uçak projesi ve e, Mars'ın muhtelif e, mıntakalarına kurularak bir ağ halinde işle, işletilmesi öngörülen bir e, meteorolojik e, Mars Mars meteorolojisi istasyonu. E, bunun ötesinde e, daha uzaktaki bir e, geleceğe matuf bazı projeler varmış. Bunlar arasında diyor e, Mars'ın e, içinden lav akan kanallarının tetkik edilmesi amacıyla bu bölgelere yönelik bir keşif programı. E, Mars'ın kaynaklarından istifade edilmesi amacıyla e, bir program ve Mars kayasında e, elektrik yüklerini, electronic charge carriers diyor. Bunu anlamadım. Ne demek istiyor burada? Mars kayalarının elektrik yüklerini tetkik edecek bir program. Bunlar düşünülüyormuş. Burada yine yüz yirminci dipnotta NASA'nın on yıllık araştırma planı vesikası denilebilecek bir e, vesika çıktı. Decadal Survey Document Listing White Papers. yüz yirmi ikinci dipnotta yine NASA'nın balonlar konusunda bir yazısı çıktı. Micro missions are another possibility, such as piggybacking a small spacecraft on an Ariane five rocket and using a lunar gravity assist to get to Mars. Ee, bunun yanı sıra diyor bir imkan olarak e, daha küçük ve daha az iddialı bazı programlar da düşünülmektedir diyor. Mesela e, Ariane beş e, roketinin e, taşıyacağı bir küçük uzay aracıyla e, fezaya çıkartılacak uzay aracının ayın e, kütle çekiminden istifade ederek ivmelendirileceğini ve rotalandırılacağını ve bunun Mars istikametine doğru yönlendirileceği bir e, proje düşünülüyormuş.
Şimdi bunlar hep e, çeşitli otomatik işleyen e, cihazların ya yerden kumanda e, edilebilen veya, veya otomatik işleyen cihazların e, mütalaa edildiği programlardı. Şimdi bir de e, mürettebatlı e, uçuşlarla Mars'a inilmesi konusundaki e, bazı tasarılara değin, değinilen bir kısım geldi.